Evet. Emre, konuştuğumuz gibi ona göre. Derslerini yaptıktan sonra sadece bir saat.
Tamam tamam.
Ya ben ne zaman oturacağım?
Hov.
Çekilişe katıldığımda dalga geçmiştin. Bu bilgisayar benim.
Hayır Emre. O bilgisayar ikinizin. Kardeşine de izin vereceksin.
Üf, tamam ya.
Ya gördün mü? Ya bana şu oyun sayfasını açsana internetten.
Olmaz, şimdi işim var.
Ya Nana, Emre beni oynatmıyor.
Hmm, o zaman gel ikimiz evcilik oynayalım. <laughs>
Oynayın siz evciliğinizi. <laughs>
Gel bakalım, hoş geldin.
Ben de burada gezeyim internet sayfalarını.
Ya internetten hayvanlar dünyasına girsene.
Dur ya, şimdi şu araba modellerine bakıyorum. Baksana şu kırmızı olan saatte iki yüz elli kilometre yapıyormuş.
Aman o kadar da iyi bir model değilmiş. Kaç Y T L bu?
Çekilişten kazandı Emre bunu.
Aman ne güzel. Emre bak sana söz verdiğim gibi Komutan Gonzo'nun oyunu getirdim.
Oley!
Biliyorsun bu oyun piyasadan kalktı ama yeni oyunlara bin basar.
Sen nereden buldun bunu?
Figen babasının eski oyun serilerinin içinde bulmuş, bana hediye etti.
Kaç para vereceğim?
İstemez, biz kardeş sayılırız.
Hayret yani, içinde virüs falan olmasın.
Maşallah her şeyden de anlıyorsun.
Yani anlarız.
Virüs falan yok. Aman size de iyilik yaramaz. İstemiyorsan ver.
Hayır istiyorum.
Çift tıklayınca oyun başlar. İşte savaşçı komutan Gonzo.
Aa, Vay be.
Bunlar da düşmanları.
Umarım Şoker bunun bir çözümünü bulur.
Ay, Umarım.
Hiç sanmıyorum.
Arkadaşım hakkında doğru dürüst konuş.
Başımıza bu belayı o sardı ama. Her şeye burnunu sokmasaydı böyle olmazdı.
Hı.
Tartışmayı bırakın. Şu yaratık yeniden canlanmadan bir şeyler yapmamız gerek.
Hadi.
Evet evet.
Baksanıza hiç kımıldamıyor. Belki de bozulmuştur.
Nişan al. Yok et. Nişan al. Yok et. Nişan al.
Ha, işte şunu da vurdum.
Tamam güzel. Şimdi şu tünelden geç. Silahını değiştir. Kaç canın kaldı?
Oo, daha çok var.
Bu çok kötü bir oyun. Emre, babam ne demişti?
Ya Yağmur ya bir sussana.
Of.
Hay aksi, şunları nasıl kaçırdım?
Yok yok, yeni başlayan biri olarak hiç de fena sayılmazsın. Kaçırma şunu.
Emre evladım. Kaç kere seslendim size. Babanız yemeğe çağırıyor. Hadi bakalım.
Ya bakmış ya, senin yüzünden yandım işte. Bir sussana ya.
Ay, hadi Özge bari sen gel.
Ben geliyorum birazdan.
Gecikme.
Gecikmem.
Geliyor.
Ay ay ay.
Ay ay ay.
Kütüphaneye doğru koşun çocuklar. Şoker nerede kaldın? Ay ne saç kaldı ne baş. Ay, ay iyice delirdi bu.
Hadi Kulina.
Ay.
Yok et. Nişan al. Yok et. Nişan al. Yok et.
Yaşasın Aslan Gonzo. Bütün düşmanlığı yok etti. Bu level'ı bitirmeme çok az kaldı.
Bak şunun arkasında bir tane daha var.
Tamam tamam gördüm.
Of. Ya yeter artık Emre. Kes şunu oynamayı.
Vurdum vurdum. Hepsini vurdum. Yaşasın, bitirdim bölümü. Hadi komutan Gonzo. Ez hepsini yok et. Hadi.
Delirmiş gibi.
Hem de nasıl? Saatlerdir o aptal oyunu oynuyor.
Yaşasın, vurdum vurdum. Diğer bölüme geçmeye hakkı kazandım.
Hiç fena değilsin Emre, aferin.
Özgeciğim hadi gidiyoruz.
Emre, sen hala bunun başında mısın?
Ya baba az kaldı. Heh, şunu da vurdum.
Bu iş buraya kadar. İlk gün diye izin verdim. Bundan sonra sadece bir saat. Ayrıca öyle vurmalı kırmalı oyunlarda istemiyorum.
Ya baba ya.
Emre.
Of.
Ay, ay, ay. Sizce buraya geldiğimizi görmüş mü?
Ay hiç sanmam. Oh bu şoker ne yapıyor hala? Daha bir çözüm bulamadı mı? Hiç haber yok.
Ay.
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 Bakın silah sesi kesildi. Demek ki birileri oyunu durdurdu. Enerjisi kesilmiş olmalı.
Evet.
Olabilir ama yine de dikkatli olmalıyız. Burası daha güvenli, korkmayın. Hem sanırım enerjisi bitti.
Çok yoruldum. Asıl ben çok yoruldum.
Uyumaya çalışalım. Diğer oyuncaklar güvende mi?
Hepsi sığınaklara saklandılar. Ama çok korkuyorlar.
Tamam tamam. Bir çaresini bulacağız, merak etmeyin.
İlk nöbeti ben tutarım.
Korkmayın. Aslında o gerçek bile değil, sanal biri. Yakında ondan kurtulacağız. Hadi uyumaya gidelim. Hadi.
Hey.
Yeter artık Emre. Kardeşini uyandıracaksın. Ne acayip bir şeymiş. Anlamadım gitti.
Bul, nişan al ve yok et. Evet. Beşinci aşamaya geçtim, yaşasın.
Bul, nişan al, yok et.
İşte bu harika. Özge bunu duyunca kulaklarına inanamayacak. Üçüncü aşamayı bile geçemezsin demişti bana.
Bul, nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Emredersin Komutan Gozo.
Komutan Gonzo da kim?
Bu oyunu tüm arkadaşlarınla paylaş. Dünyayı ele geçireceğiz. Hatta tüm evreni.
Emredersin Komutan Gozo.
Bu hiç hoşuma gitmedi.